LPG'de çözüm ortağınız LPG Çözüm Merkezi'nden herkese selamlar. Bugünkü aracımız Türkiye'ye hızlı bir giriş yapan ve oldukça iyi satış rakamları yakalayan Chery Omoda 5. Aracımız bilindiği üzere 1.6 Turbo GDI 183 beygirlik motora sahip. Performansı ve tasarımı ile göz dolduran Chery'ler benzin tüketimiyle maalesef yüzleri güldürmedi. Biz de LPG Çözüm Merkezi olarak Omoda'nın yakıt sorununu çözdük ve LPG montajını tamamladık. Hemen montaj detaylarından ve parçaları nereye konumlandırdığımızdan kısaca bahsedelim. Aracımızda Cangaz Master Direkt Enjeksiyon Kit kullanılmıştır. Neden Cangaz Master Direkt Enjeksiyon diyenler için sürüş esnasında avantajlarını anlatacağım. Enjektörler ve map sensörümüz motorun üst kısmında yer almakta olup bunun haricinde herhangi bir parça görünmemektedir. Map sensörünün hemen yanında LPG filtremiz bulunmakta, regülatör ise aşağıda kolay ısınabilecek bir yere montajı yapılmıştır. Motor kapağını taktığımızda hiçbir parça görünmemektedir. Düğmemiz direksiyonun sol tarafında yer almakta. Dolum ucumuz ise benzin depo kapağının hemen yanında olup Avrupa tipi giriş tercih edilmiştir. Tankımız 50 litrelik simit tank şeklinde olup yakıt ikmali yapmadan uzun kilometreler yapabilirsiniz. Bagaj tahtasını kapattığımızda herhangi bir yüksek atma olmayıp stepne yerine tam sığmaktadır. Yedek lastiğinizi de bu şekilde taşıyabilir ya da bagajdan yer kazanmak için lastik tamir kiti kullanabilirsiniz. Neredeyse fabrika çıkışı montaj kalitesindeki detayları anlattığımıza göre şimdi yola çıkalım ve sistemi yakından tanımaya devam edelim. Cangaz Master Direkt Enjeksiyon Kit, yazılımı Türk mühendisler tarafından geliştirilmiş bir sistemdir. En büyük özelliklerinden bir tanesi benzin tüketiminin diğer direkt enjeksiyon kitlerden çok daha az olmasıdır. Örnek verecek olursak 100 kilometrede 0.7 ile 1.2 litre arasında çok düşük bir benzin tüketimi sağlar. Diğer bir özelliği ise marka, model ve motor kodu ayırmadan bütün direkt enjeksiyon araçlara yani TFSI, TCE, Turbo GDI, THP, EcoBoost, PureTech gibi araçlara kolayca uyum sağlayan ve hızlı montaj özelliği ile ön plana çıkmaktadır. Bir diğer önemli özelliği ise 500 ile 6400 devir dakika aralığında sadece LPG kullanmasıdır. Yani diğer direkt enjeksiyon kitler gibi yüksek devirde dahi benzin püskürtmesine ihtiyaç duymaz. Kitimizde yer alan enjektörler 2 ohmluk hızlı açma kapama özelliği sayesinde yüksek basınçta yakıt püskürterek bu güçlü aracın her an istediği yakıtı verdiği için benzin performansıyla aynı performansı bizlere sunar.
Rampalarda veya ara hızlanmalarda benzinden alınan performans ile birebir aynı performansı gaz pedalında hissedeceksiniz. Elektronik kontrol ünitemiz OBD2 bağlantısı sayesinde aracın benzin eküsünden bilgi almasına olanak tanır. Hava yakıt karışımı parametrelerini sürekli olarak okuyup sistemin optimum düzeyde çalışmasını sağlar. Zengin ve fakir karışım ayarlamasının doğru yapılması sayesinde arıza ışığı yakma gibi bir problem görünmez ve yanma odası sorunlarının önüne geçilmiş olur. Bu da size uzun bir motor ömrü sağlamaktadır. Tasarruf oranına baktığımızda Omoda 5 7.2 ile 10.2 litre arasında bir benzin kullanımı sağlıyor. LPG'de ise bu oran ortalama değerde 100 kilometrede 8 litre gaz ve yaklaşık 1 litreden de az benzin tüketecektir. Bu değer bizlere %50 oranında bir yakıt tasarrufu sağlamaktadır. Bununla beraber montaj maliyetinin amortisman süresi oldukça kısadır. Chery Omoda 5 LPG dönüşümü hakkında sizlere bilgi vermeye çalıştık. LPG Çözüm Merkezi olarak sektördeki 20 yıllık deneyimimiz ile sizlere ilkleri yaşatmaya ve Chery sahiplerini tasarrufa kavuşturmaya devam ediyoruz. Bütün Chery sahiplerini LPG Çözüm Merkezi farkıyla tasarrufa davet ediyoruz. Artık beklemenize gerek yok. Aklınızdaki diğer sorular, satış sonrası hizmetler, montaj fiyatları, motor garantisi ve ayrıcalıklı hizmetlerimiz ile ilgili bilgi almak için sizleri de LPG'de çözüm ortağınız LPG Çözüm Merkezi'ne bekliyoruz. Hoşça kalın.